E, katılım belgelerini, sertifikalarımızı verdik. Şimdi e, bunun üzerine tatlı yiyip tatlı konuşalım diye düşünüyorum. Ve e, mumları da yaktık. Bu pastayı da yine gönüllülerimizin üflemesini istiyorum. Buyurun arkadaşlar, gelin.
Afiyet olsun.
Efer efer.
Hep birlikte.
Hadi birlikte ikiniz.
Efer.
Hadi bir, iki, üç. Evet.
Bravo.
Bir dilim kesin. Kesin.
Kes.
Şimdi de kesin.
Getir.
Beraber.
Birlikte kesin. Hadi bakalım.
Tamamdır.
Tortu.
Evet.
Verin bana.
Al Cemal abi sen.
Gerisini bende.
Gerisi sende.
Mumları alacağım. Şu an servis. Burayı alalım. İki tane birden fazla.
Hem beceriniz de çok güzeldi. İzledim ben sizi.
Mum eriyor, buraya geliyor, o yüzden böyle alıyorum.
Evet.
Neler yaptınız peki o şeylerle? Ee, o aşağıda kasnak
Sen bir kasnak yaptın.
Ha evet evet.
yaptınız. Daha bir üzerlik yaptınız. Daha birçok şeyler yaptınız siz.
Şimdi
Evet.
Aa, bak bunlardan bahsetmedin az önce.
Değil mi? Evet.
İkiniz de değil mi bahsetmediniz?
Onları gördüm yaptınız. Şey yaptınız, onun neydi o? Halı dokudunuz herhalde. Değil mi?
Onu ben yaptım.
Kilim,
Böyle şey,
diğerleri yapmış.
Hı.
kilim,
Hı.
böyle bir şey.
kilim yaptınız.
Evet.
Evet.
Onlardan bahsetseydiniz.
Oluyor zaten.
Dayı geçmiş olsun.
Şimdi çekiyoruz zaten.
Yok işte evet, anlatıyorlar
Ha, tamam
Ha oldu.
şu anda.
onları yaptınız. E, onlar bitti mi?
Biz sizinle bir yapboz yaptık.
Ha şey yaptınız. Neydi onun adı?
Yapboz, yapboz.
Yapboz.
Şu sonra şunun ismi neydi hocam?
Yapboz.
Ben size gösterdim ya.
Ha neydi sen yap, yaptın ya o.
Böyle ipli falan, renkli iplerle yaptım.
Ne?
Üzerlik.
Yapmıştın ya böyle ya.
Üzerlik o mu?
Aha.
Üzerlik ha.
Yerleştirerek astırdınız.
Duvar süsü.
Duvar süsü, evet.
Hazır mı?
Puzzle'ı yaptınız değil mi?
Anahtarlık yaptın.
Şey Cemal abi benim meyveden koymadı.
Anahtarlık yaptım ben.
Tamam.
Tamam.
Puzzle'ı da bitirdiniz.
Ev yaptım ben bir tane. Bir tane
Evet.
Ev mi yaptın?
küçük ev yaptım. Evet, küçük ev yaptım.
Evet.
Neyden yaptın?
Bak bunda meyve yok.
Çubuklardan diyelim.
Aa.
İsmini bilmiyorum da çubuklardan bir ev yaptım bu kadar.
Hı hı.
Hmm.
Küçük bir ev yaptım.
Evet.
Güzel.
Yaptı. Onu Instagram'da paylaştık bütün hepsini.
Puzzle'ınız da çok güzeldi. Yaptınız, bitirdiniz.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Bunlar
Oradan sizin yaptıklarınızı takip edebilirler. Aileniz, arkadaşlarınız.
evet.
Gittiğinizde bizim sitemizi e, söyleyin, tavsiye edin. Onlar da beğensinler. Oradan görürler.
Tamam.
Peki diyeceğiniz son bir şey var mı?
Diyeceğimiz son bir şey.
Biraz şey.
Artık kapatıyoruz.
E, hepinize teşekkür ederiz.
Hep güzel.
Bizler de teşekkür ederiz.
E, siz nasıl dedinizse buraya geldikte kapımız her zaman açık. Biz de öyle diyoruz.
Evet.
Peki.
Teşekkür ederiz.
Hepimiz Azerbaycan'a geldikte kapımız her zaman
Evet. <laughs>
Kapımız sonuna kim açık?
açıktır. Evet.
Gelirsek arayacağız.
Büyük memnuniyetle.
Arayın arayın.
Biz de hep sizi
Kapımız her zaman açık.
Evet.
bekleriz buraya.
Aynı şekilde biz de sizi her zaman bekleriz.
Sağ olun.
Peki.
Sizleri çok
Sağ olun.
Sağ olun.
sevdik biz.
Güle güle gidin.